Birçok kez kelepçe vuruldu hayallerime. Birçok kez yeniden sevdim gülüşünü ve gülüşünde saklı kalan umutları. Birçok kez daldım karanlık gözlerindeki mavi hayallere ve birçok kez boğuldum çok sevdiğim denizin mavisinde. Aslında düşünüyorum bazen çok mesut olacağımız günleri. Hayaller kuruyorum ikimize dair. Bazen de karanlık çöküyor hayallerime ve bir sigara daha yakıyorum. Yaktığım sigara değil aslında. Umutlarımı yakıyorum ben. Kime okuyacağımı bilmediğim şiirler yazıyorum. Her satır seni anlatırken. Ve sonra bir ses gelir kulaklarıma. Umuda kelepçe vurulmaz diye. Sonra tüm sensizlik ihtimallerini idam ediyorum. Kadersizliğimi yakıyorum bir dere kenarında. Kaderim, kaderim olsun istiyorum. Doğan güneş günümüzü aydınlatsın. Gece gelen dolunay karanlıkları. Gözlerin ise hayatımızı.